Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Suzuki Swift. Aracımıza Kenwood'un D M X elli on iki modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktada orijinal C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir piyano bilek çerçevemiz var. Parlak e, parlak siyah kaplama. Bu birinci konu. İkinci konu, konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Üçüncü konu, yine aracın orijinal U S B konnektörlerini çalıştırdık. Şu anda Apple telefonumuz CarPlay modunda bağlı. Direksiyon kumandalarında ses açma, ses kısma, şarkı değiştirme, komple ses kısma, bir de direksiyon simidinin şu alt tarafında arkadaşım detaylı göstersin. Telefon cevaplama, telefon reddetme, bir de Bluetooth işareti var. Bu işareti de bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık on iki derece.
İstanbul Fatih navigasyon başlat
Fatih'e yol tarifi alınıyor.
gibi kullanıcı Apple CarPlay ve Android Auto'da direksiyon kumandasını daki alt kısımdakini Bluetooth tuşunu sesli kontrol tuşu olarak kullanabilecek.
otuz dört sıfır doksan üç için yola çıkılıyor.
Tekrar edelim yaptığımız işlemleri. Araç iki bin on yedi model Suzuki Swift. Aracın orijinal C D radyosunu çıkarıp Kenwood cihazımıza entegre ederken bir adet çerçeve kullandık. Fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırdık. Orijinal U S B dediğim gibi aktif ettik. Hem CarPlay hem Android Auto'da ya da U S B flash bellek takıldığı zaman rahatlıkla kullanıcı kullanabilecek. Bir eklenti geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman otomatik kamera devreye giriyor. Boş ya da ileri vites aldığım zaman kamera devreden çıkıyor. Kenwood D M X elli on iki modeli CarPlay ve Android Auto sunuyor. Kablolu bir şekilde çalışıyor. Şu anda Apple telefonumuz kabloyla bağlı. Az önce direksiyon kumandalarını göstermiştim. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor cihazımız. Kullanıcıya başka neler kazandırdı? İlgili kısmına bakarsak radyo kısmı,
Bunu zaten uyguluyor. Fabrikalarda E R P sistemleri çok uzun zamandır zaten dijital dönüşüm uygulamaları e, ismiyle zaten çalışmalarını sürdürüyor.
telefonla görüşme, Bluetooth üzerinden hem de telefona müzik aktarıp için Bluetooth altyapısı var.
Üretim imalat bedeli sanayi bu dijital dönüşüm dediğimizde biz olaya nasıl Mixsepet Almanya'da aslında dijital tarafta geriye baktığı için lojistik sistemleri dijital e, dönüşüm neredeyse dört sıfır olarak algıladılar.
İlgili mikrofonu, harici mikrofonu ilgili noktaya bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyede olacak. Şu anda Apple telefonumuz bağlı olduğu için Apple ikonu aktif. Android telefon bağlandığı zaman Android Auto aktif oluyor.
Çünkü sanayi tarafında e, baktılar. O tarafta Almanya'nın bu taraftan ele aldılar.
Aynı zamanda Android telefonlardan ekran yansıtma özelliği de cihazımızda var.
Şimdi sanayide dijital dönüşüm gerçekten kolay değil.
İlgili kısımda U S B kısmı görebiliyorsunuz. Şu anda pasif gözüküyor. Eğer ilgili noktaya
Çünkü üretimde kullanmış Ekipmanlar, sistemler, malzemeler kullanılarak baktığımızda burada da uygulayacağımız dijital dönüşümle başka sektörde yapacağımız dijital dönüşüm aynı kavramda ya da aynı organizasyon içinde düşünülmemeli bence.
U S B takıldığı zaman aktif olacak. Buradan videolar ya da M P üçler de sorunsuz bir şekilde açılabilir. Cihazımız kısaca kullanıcıya radyo, Apple CarPlay, Android Auto, Android'den ekran yansıtma, Apple'dan ekran yansıtma yapmıyor cihaz.
Bizim yani şu anda içinde bulunduğumuz imalatın dijital dönüşümü, üretimin dijital dönüşümü, Endüstri dört sıfır dediğimiz dijital dönüşüm gerçekten danışmandan dijital dönüşüme karar veren yönetimden personeline kadar buradaki tüm bireylerin bunu hissetmesi, bunu anlaması, o kültüre sahip olması ve bunu, e, gerçekten istemesi, e, gerekiyor.
Telefon görüşmesi, telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı var. U S B'den video izleme, harici bir kaynaktan A V in yapısı da mevcut cihazda. Cihazımızın arayüzü bu şekilde. Şöyle ana ekrana dönelim. Böyle bir arayüz karşılıyor kullanıcıyı. İlgili kısım Apple CarPlay'deyiz. Spotify. Şöyle araç içerisindeki müzik kalitesini de benzer ölçüde cihaz iyileştiriyor. İlgili ses ayarlar kısmına giriyoruz. Kenwood altyapısı, hoparlöre giden frekans ayarları, equalizer ayarları, hazır equalizer'lar haricinde üç adet de kullanıcı equalizer ayarı veriyor. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz ve yaptığınız ayarları tüm kaynaklara işleyebiliyorsunuz. Yani, e, Apple CarPlay'de, Android Auto'da ya da radyoda ya da müz-, e, Bluetooth'ta dinlerken bütün ayarları da farklı, e, kaynaklara da gönderebiliyor. D S P konum ayarı. Bunlar da cihaz işlem bittikten sonra tamamıyla ayarlar yapılacak. Böylelikle giriş seviye kaynak ayarları cihazın müzik kalitesi benzersiz bir ölçüye ulaştırmış oluyor araç içerisinde. Aracımız iki bin on yedi model Suzuki Swift. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.